Sevgili arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Şu an Açık Lise'de birinci dönemin işlemleri devam ediyor. Birinci dönemin işlemleri nedir? İlk kayıt işlemleri, kayıt yenileme işlemleri, sınav bölgesi, ders seçimi, gerekiyorsa adres, telefon numarası güncelleme ve de liseler arası geçiş yapmak isteyenler için geçiş işlemleri devam ediyor arkadaşlar. Hemen şunu söyleyelim, meslek ve İmam Hatip Lisesi'ne geçmek isteyenler varsa birinci dönem tarihlerini kaçırmasınlar. Bu liselere sadece birinci dönem kayıtlarında geçiş yapılabiliyor. Diğer ikinci ve üçüncü dönem kayıtlarında geçiş olmuyor arkadaşlar. O yüzden meslek ve İmam Hatip Lisesi'ne geçmek isteyen arkadaşlarımız varsa birinci dönem kayıt tarihlerini kaçırmasınlar. Bu liselere geçişler sadece bu tarihlerde oluyor. Bir de şunu söyleyelim hemen. Bu liselere geçiş yapacaksanız arkadaşlar geçiş yapacağınız okulun kayıt tarihine göre geçiş yapmanız gerekiyor. Mesela düz lisede okuyorsunuz ama İmam Hatip Lisesi'ne geçiş yapacaksınız. İmam Hatip Lisesi'nin kayıt tarihlerinde geçiş yapmanız gerekiyor. İmam Hatip Lisesi ile düz lisenin kayıt tarihlerinde farklılık olabilir. Mesela İmam Hatip Lisesi'nin kayıt tarihi daha erken bitebilir. Sizler düz lisede okuyorsunuzdur. Düz lise kayıtları daha geç bitiyordur. Geçiş yapacağınız okulun kayıt tarihlerinde geçiş yapmanız gerekiyor. Peki buna nereden bakacaksınız? Geçiş yapacağınız okulun internet sitesine giriş yaptığınızda tarihleri oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu işlemleri kaçırmamanız için okulların tarihlerine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hangi okulun birinci dönem sınavı için işlemleri hangi tarihte sona eriyor? Tek tek okullara bakalım. Meslek, İmam Hatip ve Düz Lise'nin tarihlerine bakalım arkadaşlar. Şu an sadece birinci dönemin tarihleri belli. İkinci ve üçüncü dönem tarihleri henüz belli değil. Bunlar da belli olduğunda resmi siteden yayınlanır arkadaşlar. Şu an için birinci dönemin tüm tarihleri belli arkadaşlar. Hemen öncelikle Açık Öğretim Lisesi yani Düz Lise'nin internet sitesinden tarihlerine, birinci dönemin tarihlerine bir göz atalım arkadaşlar. Ana sayfaya geldiğimizde burada çalışma takvimi var. Çalışma takvimine tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece birinci dönemin tarihlerinin belli olduğunu görüyoruz. Diğer dönemler belli değil. Burada tarihlere baktığımızda kayıt yenileme tarihlerinin üç Ekim'de sona erdiğini görüyoruz. Mazeretli kayıt tarihinin de dört Ekim sekiz Ekim arası olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani üç Ekim'e kadar herhangi bir nedenden dolayı kaydınızı yenileyemediniz veya e, yapmanız gereken işlemlerden herhangi birini yapamadınız. sekiz Ekim'e kadar yine yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine Açık Öğretim Lisesi için ders seçme ve sınav merkezi işlemlerinin sona erme tarihini de on Ekim olarak burada görebiliyoruz arkadaşlar. Yani ders seçimi işlemleri ve de sınav bölgesi seçme işlemleri on Ekim'de sona eriyor arkadaşlar. sekiz Ekim'de kayıtlar bitiyor. on Ekim'de de ders seçme işlemleri sona eriyor. Buradan bunu görebiliyoruz.
Birinci dönem sınav tarihine baktığımızda dört beş Aralık olarak görüyoruz. dört beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yapılacağını görüyoruz. Sınav giriş belgelerinin internette yayınlanması da bir Aralık olarak görünüyor arkadaşlar. Tabii sınav yüz yüze yapılacakmış gibi planlar yapılıyor. Ancak herhangi bir aksilik olur da sınav tarihinde sınav yüz yüze yapılamayacak bir durum oluşursa o zaman da yine, e, sınav tarihi güncellenir. Sizler de buradaki tarihlere göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Açık Öğretim Lisesi yani düz lise için tarihler bu şekilde. Şimdi de Meslek Lisesi'nin tarihlerine kısaca bir bakalım. Meslek Lisesi'nin resmi sitesinde iş takvimi var ancak takvim güncellenmemiş arkadaşlar. O yüzden takvime bakmanıza gerek yok. Birinci dönem tarihleriyle ilgili ana sayfada duyuru var arkadaşlar. Buradaki duyuruya göre hareket edebilirsiniz. bir Ekim'e kadar kayıt işlemlerinin devam edeceği burada verilmiş. İlk kayıt, kayıt yenileme, ders seçme, sınav bölgesi gibi tüm işlemlerinizi bir Ekim'e kadar halledin arkadaşlar. Biraz önce baktığımızda düz lisenin sekiz Ekim'e kadar devam ediyor. Hatta ders seçimi on Ekim'e kadar devam ediyor. Ama gördüğünüz gibi meslek lisesinde bir Ekim'e kadar devam ediyor. O yüzden tarihleri okuduğunuz okula göre takip etmelisiniz arkadaşlar. Şimdi de İmam Hatip Lisesi'ne kısaca bakalım. İmam Hatip Lisesi'nin resmi sitesine geldiğimizde arkadaşlar yine burada iş takvimi var. İş takvimi güncellenmiş. Buradaki takvime göre hareket edebilirsiniz. İmam Hatip Lisesi okuyanlar veya İmam Hatip Lisesi'ne geçiş yapacaklar. Tarihler burada ekranda görüyorsunuz. İmam Hatip Lisesi'nin tarihleriyle Meslek Lisesi'nin tarihleri aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir Ekim'e kadar İmam Hatip Lisesi'nde ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemleri de devam ediyor. bir Ekim'de sona eriyor. Yine ders seçme ve sınav merkezi güncelleme işlemleri de bir Ekim'de sona eriyor arkadaşlar. Yani tüm işlemler bir Ekim'de sona eriyor İmam Hatip Lisesi'nde ve de Meslek Lisesi'nde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda birinci dönem tarihlerine baktık. Bir de özellikle açık liseye yeni kayıt olanlar veya açık liseye yeni geçiş yapanlar için kanalımızda açık lisedeki birçok konuyla ilgili soru cevap videolarımız var arkadaşlar. Bakın burada soru cevap videoları kısmından birçok konuyla ilgili soru cevap videolarımız var. Bu videolarımızı da izlediğinizde açık liseyle ilgili birçok konuda kafanızdaki soru işaretlerini gidermiş oluyorsunuz. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.